Evet dostlar, şimdi gelelim videonun ana fikrine. Veriler hangi yönü gösteriyor? Bearish miyiz, bullish miyiz yoksa buradan dönüyor muyuz? Artık dönüş sinyalleri var mı? Evet dostlar, sizin de gördüğünüz gibi taker likidite akışı. Bir diğer destekleyici veri olarak da Market Maker'ın hedge sınırlarını kullanmıştım. Ama bugün gördüğünüz gibi Market Maker'ın hedge sınırları değişti ve yere geldiği için bu pozisyonu tutmanın artık doğru ve anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Sevgili dostlar, yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç Kripto Günlüğü'ne hoş geldiniz. Kripto Günlüğü diyorum çünkü bu videoda günlük, birkaç günlük yani kısa vadeli verileri inceleyeceğim. Teknik analizde ne oluyor, canlı piyasa verileri nasıl gelişti ve değişti, bunları konuşacağız. Günlerdir sizlere video çekememiştim, özlemişsinizdir diye düşünüyorum çünkü ben çok özledim sizleri. Ama merak etmeyin, bu videoda kısa vadeli günlük hareketleri inceleyecek olsam da öğleden sonra daha orta vadeyi, büyük resmi inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki F E D faiz arttırmayacağım diyor fakat piyasanın belli bir yüzdesi halen da hayır diyor, sen faiz arttıracaksın diyor. Burada ne olacak ne olmayacak bunları konuşalım. Bir de nur topu gibi bir borç tavanı konumuz var. Bilenlere bilmeyenlere ne beklediğimi, ne olması gerektiğini, bütün senaryoları detaylıca konuşacağımız bir makro analiz videosu hazırladım. Umarım öğleden sonra bunu da çekeceğim. Ee, o halde sizleri de çok fazla bekletmeden çok kısaca günlük kısa vadeli hareketlere bakalım. Hemen arkasından da makro video ile karşınızda olacağım. O halde çayınız kahveniz hazırsa molanıza eşlik etmeye geldim. Evet sevgili dostlar, tekrardan CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bitcoin fiyatımız şu anda anlık olarak yirmi altı bin iki yüz dolar civarından işlem görüyor. Nihayet on bir on iki Mayıs'tan bu yana yaklaşık on beş günden fazladır süren konsolide hareketler artık bitti ve dün güzel bir volatilite geldi. Fakat ne yazık ki yirmi altı bin beş yüz desteğimizi artık kaybettik sevgili dostlar. Biliyorsunuz ki burada on on beş gün boyunca Market Maker'ın hedge sınırları içerisinde bin dolar yukarı bin dolar aşağı hareketler gösteriyordu Bitcoin fiyatı ve artık sıkılmış durumdaydık. Hatta sizlere uyarıda geçtim, bu konsolide hareketler bir gün bitecek. Kaldıraç oranlarınızı düşürün ya da trade'den uzak durun, market maker gibi birazcık uzaktan piyasayı izleyin demiştim. Ve nitekim dediğimin akşamında da hemen e, volatilite geldi ve yirmi altı bin beş yüz kırıldı arkadaşlar. Şu an için yirmi altı bin beş yüz desteği artık biliyorsunuz ki kırılan destek dirence dönüşeceği için bir direnç olarak çalışacaktır. Altta evladiyelik olduğunu söylediğimiz, artık uzun zamandır konuştuğumuz yirmi beş bin ana desteğimiz var. Üstte de yirmi sekiz bin beş yüz yirmi dokuz bin ana direncimiz var. Fiyat tam bu otuz bir K'lardan bu yana neredeyse her videoda söylediğim gibi sevgili dostlar yirmi beş bine kadar olacak geri çekilmelerde korkulacak, panik yapacak, heyecan yaratacak herhangi bir durum yok. Keza fiyat otuz ikinin üzerine çıkmış olsaydı da otuz ikiye kadar olacak fiyat hareketlerinde panik yapacak, heyecana kapılacak, FOMO'ya kapılacak hiçbir durum yok demiştik. Ve yirmi beş bine kadar hareketlerimiz geldi. Daha doğrusu yirmi beş bine gelmedi de yirmi beş bin dokuz yüzlere kadar geldi.
Şimdi e, neredeyse Şubat ayından beri takip etmiş olduğum trendler yapısını biliyorsunuz. Bu yükselen genişleyen kamayı takip ediyorum. Bu yükselen genişleyen kamanın alt sınırı da yirmi beş bin iki yüzlere denk geliyor bugün için sevgili dostlar. Şimdi dostlar burada çok önemli bir durum var. Ne diyorum size? yirmi beş binin altı ayrı bir dünya diyorum değil mi? Evet, şu anda yirmi beş bine kadar olan fiyat hareketlerinde herhangi bir problem yok. Herhangi bir sorun yok. Piyasanın doğasıdır, düşecek tabii ki değil mi? Ama yirmi beş binin altına düşerse işte orada artık işler değişecek. Hem teknik anlamda hem de onchain realizasyon bölgelerinden biliyoruz ki yirmi beş binin altı bambaşka bir dünya. Ama şu anda hali hazırda bu bir kripto günlüğü videosuyken sadece günlük veya birkaç günlük verileri analiz ediyorken yirmi beş bine kadar henüz geri çekilme hali hazırda yaşıyorken yirmi beş bin altını şu anda konuşmayalım. Ne zaman ki yirmi beş bin altına bir düşüş yaşarız, işte o zaman yepyeni bir analize ben burada sizlerin yanınızda karşınızda olacağım. Evet dostlarım, şimdi eminim birçoğunuz merak ediyorsunuzdur. yüz on bir günlük hareketli ortalamanın retestinden almış olduğum, yaklaşık yirmi bin üç yüzlerden almış olduğum, spottan almış olduğum bitcoinlerimi sattım mı satmadım mı? Öncelikle arkadaşlar şunu bir uyarayım. Ee, Telegram'da da e, mesajların altında çok sıklıkla karşılaşıyorum bu durumda. yüz on bir günlük hareketli ortalamayı adı üstünde günlük zaman diliminde kullanıyorum arkadaşlar. dört saatlik veya bir zamanlık diliminde kullanmıyorum. Hareketli ortalamaları istediğiniz zaman diliminde istediğiniz oranda yüz on bir günlük olur, elli ortalama olur, yüz ortalama olabilir, kullanabilirsiniz. Problem yok. Ama ben spottan Bitcoin alımı yaparken yüz on bir günlük hareketli ortalamayı günlük zaman diliminde kullanıyorum. Buna da bir dipnot düşmüş olayım. Evet sevgili dostlar, dün şimdi gelen fiyat hareketiyle yüz on bir günlük hareketli ortalamanın altına iğne attık. Şimdi benim ana oyun planım neydi? Bir kısaca hatırlayalım. yüz on bir günlük hareketli ortalamanın üzerine atan bir Bitcoin fiyatı görürsek alım yaparım. Altına düşen bir fiyat görürsek de satım yaparım şeklindeydi değil mi? Evet, şu anda yüz on bir günlük hareketli ortalamanın altına düştük. Fakat henüz hali hazırda günlük kapatma yapmadık. Ne zamanki günlük kapatma yapar? Burada artık yüz on bir günlük hareketli ortalamanın kırıldığından emin olurum. İşte o zaman spottan aldığım bitcoinlerimi anında satış faction yaparım. Ha ama yok, fiyat üzerinde kalır ve yukarı yönlü hareketine devam ederse hayatta ellemem, satmam sevgili dostlar. Peki şimdi bir diğer soruya gelelim. Neden yüz on bir günlük hareketli ortalama? Arkadaşlar yüz on bir günlük hareketli ortalamanın önemini birçok makro videoda uzun uzun anlatmıştım sizlere. Ama yeni katılan arkadaşlarımız için de ayrıca tekrar etmiş olayım. Şimdi dostlar ben yüz on bir günlük hareketli ortalamayı çok seneler önce P-Cycle indikatöründen almıştım ve çok güzel çalıştığına, momentumunun çok uygun olduğuna karar vermiştim. Ve bu minvalde de ne zaman fiyat Bitcoin'de yüz on bir günlük hareketli ortalamanın üstüne attıysa orada alım yaptım. Düştüğünde de satım yaptım ve böylelikle hiç paramı atıl durumda bırakmadığım gibi de sürekli kazanmaya devam ettim.
Geçmiş hareketleri şöyle açıp incelediğinizde de yüz on bir günlük hareketli ortalamanın ne kadar muazzam bir indikatör olarak çalıştığını siz kendiniz de görebilirsiniz. Şimdi e, oyun planımı son kez tekrar edeyim dostlar. yüz on bir günlük hareketli ortalamanın altında günlük kapatma yapması halinde Bitcoin'lerimle vedalaşırım. Olur da fiyat yüz on bir günlük hareketli ortalamanın altına düşer. Uzun uzadıya gidebilecek oldukça güzel bir alanı var ve ben bu sırada Bitcoin'lerimi, daha doğrusu spot'tan yapmış olduğum alımı aylarca belki haftalarca atıl durumda tutmamış olurum. Başka e, yerlerde değerlendirmiş olurum. yüz on bir günlük hareketli ortalamanı da tekrardan üzerine atarsa da tekrardan alım yapmış olurum. Arada tabii üç beş kuruşluk e, belki zararlar olabilir ama çok umurumda mı değil. Neden? Zaten yirmi bin üç yüzde almışım. yirmi beş bin iki yüz, yirmi beş bin üç yüzlerde yaklaşık olarak satarım altına düşerse. O yüzden onu da gözetmiyorum dostlar. Evet arkadaşlar, teknik analizde oyalanmak istesek saatlerce oyalanabiliriz. Size onlarca formasyon, onlarca trend gösterebilirim. Ama biliyorsunuz ki otuz bir K'lardan yirmi beş dokuz yüzlere kadar düşüşümüzü bize önce olarak gösteren veriler neydi? Tabii ki canlı piyasa verileriydi. O yüzden yine bize yol gösteren canlı piyasa verilerine çok hızlıca geçelim. Bunun için de hemen taker likidite akışıyla başlayalım. Evet, bayılıyorum bu veriye dostlar. Aşığım desem yeridir. Biliyorsunuz e, fiyat tam buralardayken size demiştim ki bakın dostlar, taker likidite akışı henüz yukarıda. Yani fiyat çok fazla aşağıya düştü. Bu fiyat eninde sonunda taker likidite akışıyla buluşur demiştim ve nitekim de bir yükseliş gelmişti. Burada tam olarak taker likidite akışıyla Bitcoin fiyatı buluşmuştu, tıpkı iki aşık gibi. Daha sonra fiyat sert bir şekilde düştü. Taker likidite akışı aşağı doğru yöneldi ama bu sefer de dedim ki gene fiyat çok fazla düştü. Taker likidite akışı yukarıda, bu fiyat yine buluşur demiştim ve nitekim yine öyle olmuştu. Fakat daha sonra da likidite akışı aşağı doğru sular seller gibi akarken, şakır şakır satış yaparken bütün piyasanın geneli fiyat yükselmeye başladı, köpürmeye başladı. Tam buralardan, yani on dokuz Mayıs'tan beri köpüren bir fiyat vardı. Ve burada ne demiştim ben? Taker likidite akışıyla fiyat tekrardan iki aşık gibi buluşur dostlar demiştim. Fiyat biraz evet geri çekilmişti ama tam buluşamadan tekrardan köpürme yolunda devam etti. Hatta öyle bir köpürdü ki burada taker negatif uyumsuzluk oluşturdu. Ve uyumsuzluğun gerektirdiği düşüşü de dün sabah saatlerinde göstermişti. Fakat o da ne? Hala taker likidite akışıyla fiyat hala buluşamamıştı. Hala aşıklar kavuşamamıştı. Ama dün akşam saatlerinde yirmi altı bin iki yüzün de artık kırılmasıyla birlikte taker likidite akışıyla fiyat artık kavuştu. Aşıklar kavuştu dostlar.
Şimdi fiyat bundan sonra artık köpürür mü? Köpürebilir. Taker likidite akışıyla devam edebilir mi? Edebilir. Önümüzdeki maçlara bakacağız. İzleyerek takip edeceğiz. Bu canlı bir veri olduğu için gün içerisinde zaten sık sık Telegram'dan ve Twitter'dan sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Ama şöyle çok kısaca genel bir görünüme baktığımız zaman Taker likidite akışının piyasa genelinde aşağı yönlü olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Peki piyasa genelinde aşağı yönlü emir büyüklüğüne göre bir de ayırıp öyle bakalım. Çünkü emir büyüklüğüne göre belki de birileri alım yapıyordur, değil mi? Hemen şimdi emir büyüklüğüne göre ayırıp bakalım. Evet dostlar, Taker likidite akışını emir büyüklüğüne göre ayırdığımızda çok uzun zamandır e, satış yapan bütün kesimleri görüyorduk. Morlar ara ara alım yapsa da şu bin dolarlık bin beş yüz dolarlık yukarı yönlü aşağı yönlü fiyat hareketlerinde katkı sağlasa da genel anlamda onlar da satışa katılıyorlardı. Şimdi sadece son duruma baktığımız zaman son bir buçuk gündür piyasayı izlemekle yetinen Market Maker'ın yaklaşık gece saatlerinde satış yaptığını görüyoruz. Birazdan Market Maker'ın hedge sınırlarına değineceğiz ve bu satışı neden gerçekleştirdiğini de orada ayrıca açıklayacağım. Ama buradaki şimdi veriye baktığımızda son gelişen durumda morların hafif hafif alım yaptığını ama genel olarak piyasanın satış olduğunu görüyoruz. Ki taker likidite akışını bütün piyasa emirlerine baktığımız zaman taker likidite akışında bullish bir durum yok arkadaşlar. Burada hala bir iş devam ediyor. Hatta mor balinaların piyasanın gidişatını belirlediğini defalarca konuştuk. Şu anda market maker dahil diğer bütün kesimler satış yaptığı için morların karşısında bir üstünlük durumu var ki bütün piyasa geneli de şu an için satışa devam ediyor. Şimdi piyasanın biliyorsunuz bir tarafı taker'sa bir tarafı da maker. Taker likidite akışı biliyorsunuz ki fiyatı hareket ettiren emir türüdür arkadaşlar. Maker likidite ise fiyatı tutan duvar gibi çalışan likiditelerdir arkadaşlar. Ben size bunların e, anlamlarını, nasıl yorumlandığını, ne anlama geldiğini, nasıl bir sistemle çalıştığını, mekaniğini, dinamiğini, her şeyini basit animasyonlarla elimden geldiğince bir eğitim videosu tadında anlatmıştım. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa veya bu Taker Maker hiç duymamış arkadaşlarımız varsa ya da mantığını oturtamamış arkadaşlarımız varsa eğer eğitim videosunu izleyebilirler. Sağ üst köşeye video kartını, açıklamalarda linkini bırakırım. Evet, şöyle çok kısaca hemen e, Taker likidite akışına baktık. Aşağı yönlü ve bearish olduğunu gördük. Şimdi de Maker likiditelerimize bir bakalım. Duvar olarak çalışan bir Maker likiditemiz var mı? Evet dostlar, dün tam yirmi altı bin beş yüz kırıldıktan sonra, buradaki likidite alındıktan sonra artık burada tahta biraz dolmaya başladı değil mi? Bunu zaten Telegram'da konuşmuştuk. Şimdi burada fiyat neden doldu arkadaşlar? Öncelikle bunun üzerinde bir duralım. Çünkü burası önemli. Şimdi sevgili dostlar, dünkü I V bantlarımız biliyorsunuz ki bu şekildeydi. yirmi altı bin dört yüz alt sınırımızdı ve market maker burada tam fiyatı görüyor musunuz? dört mumda beş mumda tuttu. Fiyatın daha da aşağıya inmesini engelledi. Evet, burada gri kutuların içine girdiğimiz için bir volatilite gerçekleşti ama fiyatı market maker ne yaptı ne etti tuttu.
Bunu da buradan çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bakın altta o kadar çok emir dizildi ki fiyat hareket edemesin, fiyat aşağı yönlü hareket etse bile kolay kolay bu emirleri absorbe edemesin, fiyatın düşüş hızını yavaşlatsın istendi. Keza eğer fiyat yukarı hareket ederse de beyaz beyaz dirençler konuldu ve fiyat yukarı hareket edemesin diye fiyat küçücük bir yerde sıkıştırıldı. Şimdi tam olarak bakın. Şurayı görüyor musunuz? Tam gece üç kapanışı, üç, üç on beş kapanışı. Ne oluyor burada arkadaşlar? Tahta boşaltılıyor. Neden? Çünkü şu anda burada hemen baktığımızda günlük değerlerimizin yirmi beş bin beş yüz ile yirmi yedi bin yüz otuz olduğunu görüyoruz. Yani dünkü market maker sınırlarından daha aşağıda bir sınır söz konusu. Artık desteğimiz yirmi beş bin beş yüz ile yirmi yedi bin yüz diyelim. Çok da uzatmayalım. yirmi yedi bin yüz ile yirmi beş bin beş yüz arasındaki fiyat hareketi gayet olası. Hemen maker likiditeye geri dönüyorum. Ne görüyoruz? yirmi yedi binlerde bir direnç, yirmi beş bin beş yüzlerde ayrı bir destek. Yani market maker bugün de range aralığı kadar tahtayı doldurmuş görünüyor. Ama bunun dışında altta yirmi beş binden yirmi beş bin beş yüze kadar da ayrıca e, likiditeler var. Buradaki likiditelerin güçleri fiyat aşağı doğru yöneldiğinde ne kadar sağlam durabildiğini ancak izleyerek görebileceğiz. Yine aynı şekilde üstteki dirençlerin de ne kadar sağlam olduğunu, fiyat artık direnç bölgesine yaklaştığını göreceğiz. Şimdilik elimizdeki veriler bunlar. Buralar destek, buralar direnç. Eğer işlem açacaksanız bunlara göre açabilirsiniz. Şimdi şöyle bir uzaktan baktığımız zaman fiyatın altının üstüne göre daha yoğun olduğunu görebiliyoruz. Bid ask oranından hemen bunu bir teyit edelim arkadaşlar. Evet. Bid ask oranı, yani fiyatın altında almak isteyenlerin oranının yaklaşık yüzde altmıştan fazla, yüzde altmış dört kadar olduğunu görebiliyoruz. Fiyatın üstündeki satmak isteyenlerin de yaklaşık yüzde otuz beş olduğunu görüyoruz. Gerçi buradaki verilerdeki skala farklı ama yüzde altmış beşin almak isteyenlerin burada yirmi beş bin ile yirmi beş bin beş yüz arasında serpiştirildiğini söyleyebiliriz. Şimdi sevgili dostlar, çok uzun zamandır türev tarafa bakmıyordum. Yani uzun zamandır dediğimde bir, bir, bir hafta on gündür bakmıyordum <laughs> alt tarafı ama e, Telegram'dan sizleri bilgilendiriyordum. Çünkü türev tarafta bir nötrlük söz konusu vardı. Şimdi çok hızlıca türev tarafa bakalım. Şimdi şöyle bir on on beş günlük görünüme şöyle bir pencereden baktığımız zaman longların halen daha yoğunlukta olduğunu, zaman zaman ara ara shortların hafif hafif öne geçmeye çalışsa da longların meşaleyi elinden kaptırmadığını, piyasanın long ağırlıklı gittiğini görüyoruz. Muhtemel odur ki funding rate ile fiyata eş zamanlı olarak bakarsanız fiyatın her bin dolarlık düşüşünde shortlara hafif hafif piyasanın yöneldiğini ama genel olarak longların halen daha devam ettiğini görüyoruz. Ki funding rate'e şöyle bir ortalama attığımızda da gidişatın yukarı yönlü olduğunu, yani longların halen daha ağırlıklı olduğunu görüyoruz.
Şöyle bir Open Interest'e baktığımızda bu on on beş günlük konsolidasyon bölgemizde fiyat bin dolar yukarıda çıksa bin dolar aşağıya da inse Open Interest'in yatay gittiğini görüyoruz. Yani bu ne demek oluyor sevgili dostlar? Türev tarafta çok fazla ilgi yok. İlgisiz bir piyasamız var. Peki şimdi soracaksınız, diyeceksiniz ki hocam iyi hoş söylüyorsun, ilgisiz bir piyasa var ama neden bu likidasyonlar geliyor? Gelir arkadaşlar bu likidasyonlar, neden gelmesin? Çünkü traderlar yüksek kaldıraçlı poz alıyorlar ve en ufacık bir fiyat hareketiyle de lik oluyorlar. O yüzden bu likidasyonların gelmesi de gayet normal, gayet olası. Evet dostlar, şimdi gelelim videonun ana fikrine. Veriler hangi yönü gösteriyor? Bearish miyiz, bullish miyiz yoksa buradan dönüyor muyuz? Artık dönüş sinyalleri var mı? Evet dostlar, sizin de gördüğünüz gibi taker likidite akışı halen daha aşağı yönlü. Hatta taker likidite akışını emir büyüklüğüne göre ayırıp baktığımızda da herkesin hemen hemen mor balinalar hariç satış yaptığını görüyoruz. Maker likiditeye baktığımızda da I V sınırlarımıza uyumlu şekilde destek ve direnç maker likiditelerinin olduğunu görüyoruz. Yani dostlar, veriler halen bearish ve dönüş sinyalleri ne yazık ki yok. Biliyorsunuz dün akşam saatlerinde fiyat yüz on bir günlük hareketli ortalamaya geldiği için yirmi altı bin iki yüz seksenden çok kısacık bir long pozisyon denemesi yaptım. Ki bunun da süresini birkaç saat veya bir gün olarak size söyledim. Daha fazla tutmayı düşünmüyorum ve çerezlik meblağ ile giriş yaptım diye düşündüm. Çünkü biliyorsunuz ki fiyat yüz on bir günlük hareketli ortalamaya geldiyse buradan dönmesi beklenir eğer yükseliş trendi içerisindeyse. Şu an için yüz on bir günlük hareketli ortalamanın altına atan bir fiyat görse de henüz altına kapatma yapmış olan bir fiyat yok ama veriler bearish olduğu için muhtemelen yirmi altı bin iki yüz seksene fiyat geri geldiğinde o long işlemi kapatırım dostlar, zararsız bir şekilde hiç pozisyon almamış gibi olurum. Dün long pozisyonu açarken teknik olarak evet yüz on bir günlük hareketli ortalamaya baktım ama bir diğer destekleyici veri olarak da Market Maker'ın hedge sınırlarını kullanmıştım. Ama bugün gördüğünüz gibi Market Maker'ın hedge sınırları değişti ve daha aşağı bir değere geldiği için bu pozisyonu tutmanın artık doğru ve anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden de girişe geldiğimde muhtemelen kapatırım. Sizlere de Telegram'dan yazarım. Ki fiyat da şu anda zaten neredeyse giriş yerimde beş on dolar aşağıda sadece. Önemli olan biliyorsunuz ki zarar etmemek. Kar etmek önemlidir ama önemli olan zarar etmemek sevgili dostlar. O halde ne diyelim, bugünlük bu kadar diyelim. Hatta daha doğrusu bugünlük bu kadar demeyelim. Şimdilik bu kadar diyelim. Çünkü öğleden sonra makro video ile bir kez daha karşınızda olacağım. Umarım çay veya kahve molanıza eşlik ederek sizleri bilgilendirebilmişimdir. Bir sonraki videoda, daha doğrusu öğleden sonra yapacak olduğum videoda görüşene kadar bol kazançlı ama en önemlisi sevdiklerinizle birlikte sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoş kalın, hoşça kalın.